Teyzemin paylaşımını muhtemelen birçoğunuz gördünüz ve birçok sorular yazdınız. İyi dileklerde bulunan bütün herkese sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Ee, olumsuz yorumlar da geldi ama bunların üzerinde hiçbir şekilde durmayacağım. Çünkü ben hiçbir zaman olumsuz olan hiçbir şeyin üzerinde durup o insanları çok önemli bir hale getirmedim. Ee, olumsuz mesaj yazanların benim gözümde hiçbir değeri olmadığını belirtmek istiyorum. Kendilerini Allah'a havale ediyorum. Aslında bu videoyu çekmek benim için gerçekten çok zor olacak. Ben üç defa yeltendim. Ee, üç defa kameranın karşısına oturdum ama bir türlü o cesareti yakalayıp kameranın karşısında konuşamadım. Hatice beni bu konuda çok hem cesaretlendirdi hem biraz zorladı aslında. Çünkü bazı şeyleri içime atmamam gerektiğini, bunları anlatmam gerektiğini, bunları anlatırsam kendimin hafiflemiş olacağımı söyledi. Ee, ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Sanırım iki part halinde çekeceğim. Öncelikle çok mutlu geçen evliliğimi anlatacağım size. Daha sonra da e, yine belki bugün çekeceğim onu. Çünkü bir daha bu cesareti bulup bu kameranın karşısına oturamayacağım. Belki de e, o gece neler oldu onları anlatacağım. Her ne olursa olsun videoyu da kamerayı kapatmayacağım. Çok önemli bir durum olmadıktan sonra işte pat diye çocuklardan birisi odaya dalmadığı sürece kapatmayacağım. Ee, Ben size evliliğimden bahsetmek istiyorum. Ben on altı yaşında evlendim. Yalnız videoya başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Ben e, eşimi kaybettikten sonra çok ileri derecede bir konsantrasyon eksikliğim var. E, hiçbir psikolojik yardım almadım. Çünkü kendimin doktoru oldum aslında. Güçlü olduğuma inandım ve e, gerçek manada herhangi bir psikolojik desteğe de ihtiyacım olmadı. Sadece eşim rahatsızken bir dönem almak istedim. Ancak o ilaçlar da beni çok uyuttu ve eşimle ilgilenemediğim için e, direkt bırakmak zorunda hissettim kendimi. E, dediğim gibi bugün evliliğimi anlatayım size. Ben çok duraksarsam kusura bakmayın. Bunları <clears throat> anlatacağım ama belki de bu videoyu paylaşmam, bilmiyorum.
Ee, ben on altı yaşında evlendim eşimle. Eşim de evlendiğimizde yirmi üç yaşındaydı. Kader bir şekilde aslında bizi bir araya getirdi. Benim evlenebilmem için ailemin tabii ki imzasının gereksinimi vardı. Çünkü yaşım küçüktü. Ha, bu arada bu evlilikten, işte o yaşta evlenmiş olmaktan hiçbir zaman pişman olmadığımı belirtmek istiyorum. Ama benim çocuklarım, kızlarım on altı yaşındayken de evlenmelerini asla istemem. Ee, çok erken bir yaş çünkü. Biz evlendik. Eşim, e, eşimin hep hayalinde bir çiçek dükkanı varmış. Hayalini gerçekleştirmiş. Ondan sonra da askerden geldikten sonra evlenmeye niyet etmiş. Eşim düğününü kendisi yapmıştı. O sebeple epeyce bir borcumuz vardı aslında. Ee, kemerleri sıkarak yaşadık ilk zamanlar, ilk yıllarda, sonraki yıllarda da ama daha ziyade e, son beş yılda çok rahattık maddi açıdan eşimle birlikte. Söylediğim gibi borçlarını ödemesi için ben eşime elimden geldiğince destekte bulundum. Evde bir tane fazladan ışık yakmazdım. Hiç kimseye bulaşık yıkatmazdım. Bulaşık makinem yoktu o dönemde. Kendim yıkardım. Su sarfiyatı çok yaparlar diye, tabaklarımı kırarlar diye. İktisatlı bir genç bayandım. <laughs> O zaman da çok iktisatlıydım. Rahmetli eşim de çok iktisatlı bir insandı. Eşim Başak Burcu'ydu, çok titizdi. Onun tek istediği benden işte pırıl pırıl bir ev olsun. Ben çok bakımlı olayım. Gerçek manada gerçekten çok titiz bir insandı. Ama ben de zaten ona karşılık verebiliyordum. Çünkü ben de aynı duyguları yaşıyordum. Ben de titiz bir insandım. İlk yıllarda maddi açıdan çok tabii ki e, zorlandık. Ben hatta e, o dönemlerde çamaşır deterjanı alamazdık. Sabunlu rendeler, çamaşır yıkardım. E, bir de biz eşimle apayrı dünyanın insanlarıydık. Eşim köyde doğmuş büyümüş. Ben Almanya'da doğmuş büyümüşüm. İki kültürle büyümüşüm. Düşünün artık. Eşim aşırı derecede M H P'liydi. Ben de tabii o yaşlarda ne anlarım politikadan ama benim de kendime göre bir görüşüm vardı. Ama tam zıt ve tezat bir görüştü bu. Eşim fanatik Fenerbahçeliydi. Ben de fanatik Beşiktaşlıydım. Yani hiçbir şekilde birbirimize aslında uyuşmuyorduk. Ama uyuştuğumuz noktalarımız çok dürüsttük. Birbirimize karşı.
on yıl boyunca çok mutlu bir evliliğimiz oldu. Eşim bana bir defa olsun benim güvenimi sarsabilecek bir harekette bulunmadı. Bana ufacık da olsun yalan söylemedi. Tabii aynı şekilde ben de eşime. Birbirimizden her zaman haberimiz olurdu. Ben komşuya ineceksem bile eşimi arar, mutlaka belirtirdim. E, mutlu bir evliliğimiz vardı. Ki severek evlenmedik biz, görücü usulüyle evlendiğimiz halde. Zaman içerisinde onun o dürüstlüğünü gördükçe, onun bana karşı yaklaşımını hissettikçe, ben de tabii ki ona karşı, ikimizin de sevgimiz aslında birbirimize karşı çok büyüdü. Ee, söylediğim gibi ben bir tane ışığı dahi fuzuli yakmazdım. Derdim ki Osman'cığım orada bir gül satıp elektrik faturası ödeyeceğim diye uğraşıyor. Ben evde nasıl rahat olabilirim diye düşünürdüm ki o yaşta düşünün. Ee, hiçbir zaman eşime hiçbir şekilde maddi anlamda zorlayacak bir girişimim asla olmadı. O da zaten bunun farkındaydı. O beni o yüzden belki daha çok sevdi. Ee, eşim çok çalışkandı. Hiçbir kere olsun hasta olup evde yattığını hatırlamıyorum. Keza ben de öyle, böyle kuru diri derler ya, ben de öyleydim. Çok zayıf bir kadındım ama çok hiç hasta olmadım maşallah. Hala çok dirayetliyimdir. Ee, eşim gece gündüz çalışırdı. Çok istikrarlı bir insandı. Gerçek manada haftada üç gün sporunu yapar. E, halı saha maçlarına gider. Sigara kullanırdı ama üç günde bir paketi bitirirdi. Gerçek manada çok istikrarlıydı. Ee, zorlu süreçlerden geçtik. İlk evlendiğimizde dükkanımız ortaktı. Çok fazla kazancımız olmuyordu. Borçlarımız çoktu. Hep kemer sıkmak zorunda kalıyorduk. Ben yılda bir defa bir tane kıyafet alırdım. Ee, bir ayakkabım vardı. Bir çift ayakkabım belki otuz defa tamirhaneye gitmiştir. Aynı ayakkabı. Artık ya bunlar beni tabii ki mutsuz etmiyordu. Çünkü ben elimde olanlarla mutlu olmayı her zaman, o zaman da çok iyi bilirdim. Ama dükkanımıza giderken o ayakkabıcının önünden <laughs> geçerken bir gülesim gelirdi. Bak benim ayakkabılar canlı canlı ayakları takılmış gidiyordur diye düşünüyordur e, beyefendi diye düşünürdüm, gülerdim. O zorlu süreçten sonra mutlu evliliğimizde kızımız dünyaya geldi. Kızımız dünyaya geldiği zaman da biz maddiyat olarak bayağı bir sıkıntıdaydık. Mesela ben e, pempas alamadım kızıma. İşte büyüklerime sordum onlar nasıl bebeklerini büyütüyorlardı diye. Onlar da tarif ettikleri gibi bezlerini elimde yıkar sonra kaynatırdım, böyle bir semaverim vardı.
Ki kendim pempasla büyümüş bir <laughs> çocuktum, bebektim. Ama bunlar bana gerçekten hiçbir zaman yük olarak gelmedi. Zaten ileride de bunların e, mükafatını görecektik. Benim en büyük hayalim, eşimin de en büyük hayali bir evimizin olmasıydı. Hani evimiz olursa, kiramız olmazsa daha rahat yaşarız diye heves ederdik hep. O yüzden de sürekli böyle tutumluyduk. Ee, eşim, kızım dünyaya geldikten sonra aslında biraz daha elimiz rahatlamaya başladı. Ama hiçbir zaman öyle beşer kiloluk deterjan alamadık mesela. Ee, küçük paketler vardı o dönemde. Onlardan alırdık. Biterse yine ben sabunla rendeler, takviye yapardım. Yani aramızda bu tarz şeylerin hiçbir zaman söz konusu olmadı. İlk evlendiğimiz yıllarda yemek yapmayı bilmiyordum bir sene boyunca. Ee, eşim yapardı bir hafta boyunca onun yaptığı yemekleri yerdik. Çok dürüst bir insandı eşim benim. Çok düzgün bir insandı. Beni kıracak on yıllık evliliğimizde en ufak bir hareketi olmadı. Bir defa yabancı bir kadına baktığını bile görmedim. Yani benim gururumu incitebilecek hiçbir şey yapmadı. Biz evimize hiçbir zaman senin annen onu dedi, benim annem bunu dedi, senin ablan, benim ablam ya da şu gibi bir üçüncü şahısı asla sokmadık. Yani çok güçlü karakterli bir evliliğimiz oldu bizim. Eşim e, ailesinden birisi benim arkamdan konuşmuş. Bir gün eve davet etmiştik onları. Eşim o çok yakın olan akrabasına hem benim karımın yaptığı yemeği yiyorsun hem arkasından konuşuyorsun. Eğer bunu yapacaksan bir daha evime gelme demiştir. Beni son derecede savunurdu. Tabii ki bende de öyle bir duygu gelişmiştir ki hani başımı yasladığımda kocaman bir dağ, koca bir adamdı yani benim kocam. <laughs> Ki yirmi üç yaşındaymış. Çocukmuş. Bana çok yaşlı gelirdi. Yani büyük gelirdi. Birbirimize hiçbir zaman hakaret etmedik on yıllık evliliğimiz boyunca. Bir aptal, gerizekalı bile demedik. Bunlar bizim için çok büyük bir küfürdü. Benim kocam her gün yedide gider. Yazın onda, yani saat yirmi ikide, kışın da yirmi birde eve gelirdi. Cumartesi yok, pazar yok. Bir insan hiç mi yorulmaz? Bir insan hiç mi hasta olmaz? Hiç mi nazlanmaz?
Yapmazdı. Nazlanmazdı. Eve gelir bir de bizimle oynardı. O at olurdu, biz üstüne binerdik kızımla ikimiz. O bizi odalarda gezdirirdi. İşte çocukluk, ben de çocukmuşum ki. Koridorumuz ince uzundu. Deniz apartmanında oturmuştuk. Bir taraf onun kalesiydi, bir taraf benim kalem olurdu. Orada futbol oynardık. Çok eğlenirdik beraber. Yani o sadece eş değil, arkadaş, dost. Öyleydi yani benim için. Ee, hep de iktisatlı gittiğimizden bahsettim. Sonra en büyük hayalimizi gerçekleştirme vaktimiz geldi. Eşimin amcaoğulları vardı. Onlar bir gün eşimle konuşmuşlar. Ev yapacaklar. Bir apartman yapacaklar. Ee, eşime demişler ki, o dönemde de bizim borcumuz falan bitmişti. Biraz zorlamadan ev sahibi olunmuyor. Biz size daire verelim. Üç yıl içerisinde siz bize bunun ücretini ödersiniz dediler ve bize o daireyi sattılar. Daha henüz daire yapılmamıştı, bitmemişti. Ee, hiç senet, sepet, hiçbir şey yok. Yani eşime öyle güvendiler. Düşünün artık. Çok güven veren bir insandı çünkü. Ee, nitekim evimizin temelleri atıldı. Daha yolu falan da yoktu. Ben hiç unutmuyorum. İlk arabamızı aldık. Ford almıştık. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu muydu? Öyle bir şeydi araba. <laughs> Bir biz binerdik ona, bir o bize binerdi. Bazen ittirmek zorunda kalırdık. Eski bir arabaydı. Her gün o arabamıza biner, e, arsanın olduğu yere giderdik evimize bakmaya. Evimiz ilerlemiş mi diye. Allah'ım nasıl mutlu olurduk. Nasıl mutlu olurduk. Ee, bakardık biraz temelleri çıkmış, beton atmışlar. Bir gidişimizde bakıyoruz artık nihayet tuğla örmeye başlamışlar. Ben diyorum ay Osman bu evin kapısı yok. <laughs> Hala daha kapısı yoktu. Yol yoktu zaten evin orada. Ee, her gün gidilir mi? Her gün o dükkandan geldikten sonra biz yemeğimizi yer, evimize bakmaya giderdik. Uzunları yakardık arabanın içinde. İnanılmaz keyif verirdi. Tabii bu arada büyük kızım biraz büyümeye başlamıştı. Eşim tabii ki ikinci bir çocuğu da istiyordu. Ben de istiyordum ama ben hep diyordum ki ya yıllardır işte e, sobalı evde oturduk. Çünkü ev sahibi olmak için kaloriferli evler o zaman Denizli'de çok pahalıydı. Kendi evimiz olsun diye bir sürü fedakarlıkta bulunduk. Ne zaman ikinci bir evimiz olursa, evimiz olursa. İşte bulaşık makinesidir, tam tekmil, bütün mobilyalarımızda hiçbir eksiğimiz kalmadan o zaman bir ikinci çocuk düşünürüm derdim.
Ee, evimiz biraz daha büyümeye başladı. Allah eşime ya yürü ya kulum dedi. Eşim çok iyi kazanmaya başladı. O sıkmış olduğumuz kemerleri hala sıkıyorduk ama e, çok güzel nasipler geliyordu. Yani üç yılda bitecek olan evin borcu bir yılda bitecekti. Düşünün artık çok iyi bir şekilde borcumuzu ödeyebilecektik. Bu arada ben tekrar başa dönüyorum, kusura bakmayın ama bazı şeyleri sonradan anımsıyorum. Mesela ben eşimden çok şey öğrenmişimdir. Benim eşim e, cuma namazlarını kaçırmazdı. Ondan sonra oruçlarını tutardı. Ama beni de öyle bir heveslendirirdi ki. Ben o zaman oruç falan tutmuyorum. Ben de kendimi suçlu hissederdim. Kalkardım ona sahurda. E, yemek hazırlardım. İşte kahvaltı falan hazırlardım. Bir baktım, iki baktım. Ya o kadar güzel bir insan ki melek gibi bir şekilde beni onun içine çekmiştir. Ben de onunla birlikte oruç tutmaya başladım. İşte bana göre hemen işte gökkuşağı gibi. Ben öyle bir hal aldım ki her gün sahura bir komşuyu çağırıyorum. Bir gün bir komşuyu çağırıyorum. Ertesi günü diğerini. Her gün böyle dönüşümlü olarak komşularımın da bu çok hoşuna gidiyordu. İftarları da ayrıca yapıyorduk. Artık yemek yapmanın falan ben erbabı olmuşum. <laughs> üç beş çeşit yapıyorum tatlıdan, tuzludan. Ee, bunu da belirtmek istedim size. İşte eşimde öğrendiğim şeyler. Ee, hassas bir insandı. Sonra evimiz bitti. Ee, bitmeden önce eşim bir gün beni karşısına aldı. Dedi ki borcumuz işte üç yıl içinde ödemesi, ödenmesi gereken borcumuz bir yıl içinde bitti. Senin çok büyük bir katkın var. Yemedin, içmedin, giymedin, bana destek oldun. Evimiz bittikten sonra ben kredi kartımı vereceğim. Sen gidip evi döşeyeceksin. Ne istiyorsan. Tamam, anlaştık. <laughs> Daha eve taşınmadan bütün beyaz eşyalarımızı yeniledik. Ee, bir beyaz eşyacı vardı, onun arkadaşı orada bekledi. Daha sonra evimize taşındıktan sonra da gerçek manada ben ne istemişsem eşim onu aldı. Ben gittim, seçtim, beğendim. Sonra birlikte gidip aldık. Ee, e, sonra ikinci bebeğimiz dünyaya geldi. O yeni evimizde dünyaya geldi. Yani Allah'tan nasıl dilediysek öyle dünyaya geldi. Eşim yine hala çok yoğun çalışıyordu. Sabah gidip akşam geliyordu.
Ama geldikten sonra kızlarıyla ilgileniyordu. Her gün ama her gün yemekten sonra işte çocuklarımızın dokuz gibi, yirmi bir gibi uyku saatleri vardı. yirmi birde yatırıyordum ve saat on bir on ikiye kadar ikimiz mutfakta. Mutfağımız genişti bizim. Bir kemeri, kemer vardı, bir ek bankımız vardı. Orada otururduk. Çok büyük bir keyif verirdi. Kahve içerdik. dört beş saat boyunca her gün ne muhabbet edilir. Çok derin, çok güzel muhabbetlerimiz olurdu. Çok gülerdik, çok eğlenirdik bir aradayken. Hatta üst kattaki komşum Fezel'i tanıyorsunuz. Birkaç vlogumda göstermiştim. Derdi ki siz ne konuşuyorsunuz? Seslerimiz yukarıya gidiyormuş. Neye gülüyorsun sen bu kadar? Ben öyle bir kahkaha atardım ki mahallenin ta diğer mahalleden duyarsınız yani öyle. Çok mutluydum. Gerçekten çok mutluydum. Hatta bazen böyle balkona otururdum. Karşıdaki evlere bakardım ve derdim ki Allah'ım onlar da benim kadar mutlu mudur acaba? Çünkü düşünsenize bütün hayallerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Eşinizle gerçek manada mutlusunuz. Çocuklarınız sağlıklı, sıhhatli. Onlara bakar öyle düşünürdüm. Acaba o evdekiler de benim kadar mutlu mu diye. Ben bu videoyu çekerken birçok şeyi atladığımdan eminim. Toparlayamıyorum. Ama o geceye de geleceğim. Şimdi videomu kapatacağım. Çünkü e, sanırım epeyce bir uzun sürdü video. Geri kalanını da şimdi çekeceğim. Çektim çektim. Çekemezsem e, bir daha çekemeyeceğim diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.